Merhaba sevgili dostlarım, GameBoom kanalından ben Ümit. Yıllar sonra Sro Trsro on dördüncü bölüm Nemrut'a hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi geçen bölüm artık sıfırı çekmiştik. bir buçuk M'ye yakın bir paramız kaldı. Soslarımızı tamamlamaya çalışıyoruz ufaktan. Sun silahımızı taktık. Ee, güzel güzel X P'lerimizi kasacağız. Bu bölüm hedefimiz soket yapmak olacak dostlarım. Öncesinde tabii birazcık kasacağım. altmış beşinci seviyeye gelmek istiyorum bu bölüm. altmış beş olduktan sonra bir soket patlatırız. Kolluğumuzla yüzüğümüzü artı beş yapıp üstümüze giymiştik. Bildiğiniz gibi kolluğumuz Moon arkadaşlar. İlk defa ay mührü bir şeyler giydik. Geçtiğimiz bölüm Feeder Mask görevimizi bitirememiştik. Bilerek Job Suit'i üstüme giydim. Job şekilde kasacağım. En azından altmış bir, altmış iki artık kaç olursa job seviyemizi de birazcık yükseltmek istiyorum. Onu bir an önce yetmiş bir seviyelerine getirmem lazım. Şu an için şey yapamıyoruz. Götürebildiğimiz spesiyel miktarı çok az dostlar. Bildiğiniz gibi yetmiş bir olması lazım. yetmiş birinci seviyeden sonra toplayabileceğimiz special miktarı artacak. E buna oranla Bluestone ve ticketlarımız da artacak. Böylelikle fazladan biraz gelir elde etmiş olacağız ki bu bölüm hiç paramız yok. bir buçuk M'lik bir bütçemiz var. Birazdan pot alırız, o da biter. Kasılmamız lazım. Beklediğimden daha seri bir şekilde bitirebildik. Bir iki kere geldim, slotta yattı karakter. O yüzden sonrasında pek fazla uğramamıştım geçen bölüm. Bu bölüm böyle kazasız belasız hiçbir şey olmadan sonunda görevi bitirebildik. Neredesin dayıoğlu? Buradasın. Şöyle görevimizi de teslim edelim. Uf, on dört milyon X P abi, daha ne olsun ya. Ya baba daha ne olsun ya. Bu ne veriyor? Aa, bir şey veriyor bu. Bu ne? Saldırı oranı yüzde yirmi artma, hemen kullanırım. Hemen kullanırım, hiç acımam. Hemen slotta parçalarım ben onu. Feeder Mask görevinden sonra Black Eagle'lara geldim dostlarım. Burada da beş yüz adet öldürme hunt görevimiz var. Şimdi bunu yapacağım. Yine, ee, şeyle birlikte yapıyorum. Hunter giysimle birlikte yapıyorum dostlarım. Şurada bir Dimension Pillar var. İnşallah bunlar bizi öldürmez. İnşallah. Abi çok vuruyorlar. Öleceğiz değil mi? Kesinlikle öleceğiz gibime geldi. Bu ne abi? Bu ne abi? Abi o adam Nukur istemese de bizi kesebilir. Yani o lightning vuruyor ya, yıldırım vuruyor ya, istemese de bize vurabilir. O yüzden şu kepi çıkartalım. O şekilde orada gidip görevimizi tamamlayalım. İşte bu be, işte.
Helal olsun ulan.
Abi ropmuş bu ya. Heyecanıma değmedi yeminle. Ya güzel. Çok uzun süredir şey almıyorduk. E, sos item almıyorduk. Şöyle görevimizi yaparken yakalamam da iyi oldu. İyi ki de yani saatler sonra bakmadım iyi ki de. doksan mob'da aldık bu drop'u ama dropmuş. Çok fazla para etmez beyler. Magic Pop'tan ee, dolayı çok fazla güneş mührü rope eşyalar var. Çok para etmiyor ama olsun. Çok iyi. Yine çok iyi.
Görevi bitirdim ancak quest'ten baktığımda görevin ne verdiği yazmıyor dostlar. Yani bakın şöyle bomboş bir sayfa. Şimdi görevi teslim edeceğim. İnşallah X P <laughs> falan veriyordur yani. Evet, ne yedi buçuk milyon. Güzel. Güzel güzel. Ya şeyi sandım bir anda, biliyor musunuz mu? Hani <laughs> boş yere mi yaptık acaba, X P vermeyecek mi filan. <laughs> Böyle quest'ten bakınca öyle bir şey sandım. Saçma olurdu yani. Hani be-, belki dedim book filan vardır. İyi, yedi buçuk milyon X P aldık. Güzel ya, temiz. Kimsecikler yokken yine Konstantinopol'den yola çıkıyorum dostun yollar. Geçen bölüm götürebilmiştik. İnşallah bu bölümde götürebiliriz. Böyle ufaktan bir gezdim. Konstantin'de yine kimse yok. Özellikle bütün Konstantin'i gezip devam ediyorum dostlarım. Götürelim bakalım bunu. Ulan iki dakika çay aldırmadınız be. Ya arkamızı dönmeye gelmiyor. Ne insanlarsınız ya. İki dakika dedim şuradan bir içeriden çay alayım geleyim. Yok abi. <laughs> Yok etmişler. Karşıya geçer geçmez yok ettiler diye düşünüyorum. Hayırlısı abi, bugün de başaramadık.
Neyi başaramadın amına koy?
yedi M'e yakın bir nakit kasmıştık dostlar bu bölüm. Şöyle Konsinye'den de güzel bir haber var. Geçen bölüm çok kötüydü Konsinye. Bu bölüm Nemrut'un Konsinyesinde var bir şeyler. Bir tıkırdamalar var yani. Güzel, hoşuma gitti. Tekrardan on beş M'e çıktık. Bakalım konsinyeye koyacak bir şeyler varsa onları ekleyeyim. Dostlarım merhaba. Kayıt programının azizliğine uğradık. Yaklaşık iki günün kaydı yok. Ne ses ne görüntü. Ya abi aldım ancak simsiyah bir ekranı kaydetmiş. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Artık RAM'le mi alakalı, cartla curtla neyle alakalı olduğunu bilmiyorum. Tekrardan elli M bandına koy, e, çıktık. Konsinyemizi yeniledik. Şimdi artık soket yapma zamanı. Hızlı bir şekilde YouTube'u arayıp tarayıp soket yapmayı öğrendim dostlarım. Hızlı bir şekilde dediğim yaklaşık olarak üç saat. <laughs> Genelde artı basma dahil serverda yaptığım şeyleri sizlere çok paylaşmıyorum. Yani artı basarken göstermiyorum. İşte şu an mesela tarif öğrenmeyi gösteriyorum da benim içeriklerim birazcık farkındasınızdır. Bilgilendirici içerikler değil dostlar. Daha çok böyle eğlenelim. Günlük, yani casual <laughs> o tarz içerikler olduğu için ya bunlar nasıl yapılır, nasıl edilir, böyle şeyleri ben daha çok biliyorsunuz açıklama kısmına bırakıyorum. İşin ustalarına bırakıyorum bu işi. Ya bununla ilgili, soket yapmakla ilgili, P H botla ilgili, işte ne bileyim görev yapmakla, gold çarı kasmakla ilgili bir, bin bir çeşit video var YouTube'da. En iyilerini, yani benim aslında en iyileri dediğim benim izleyip beğendiğim, makul bulduğum, aklıma yatan şeyleri açıklama kısmına bırakıyorum dostlarım. Oradan siz de bilgi edinebilirsiniz. Dediğim gibi benim içeriklerim birazcık daha bilgiye dayalı içerikler olmuyor. Yine soket yapmakla ilgili bilgi sahibi değilseniz bununla ilgili videoyu da açıklama kısmına bırakıyorum dostlarım. İsterseniz oradan arkadaşların kanallarından izleyebilirsiniz.
Geçtiğimiz bölümlerde sekiz degree elementlere sahip olmuştuk dostlarım. Birkaç item ben deneme amaçlı Destroyer ile kırmıştım, parçalamıştım. Şimdi gittim Consigne'den bir yedi degree, bir de dokuz degree. Özellikle armor tercih ettim çünkü üç yüz elli K, dört yüz K civarında bir paraya sahip oluyorlar. Gerçekten çok ucuz. Onlardan aldım. Bunların elementlerini çıkartacağım. Bu elementleri aslında insanlar yerlere de atıyor dostlar. Önceden ben toplatıyordum. Ancak sonradan farkına vardım ki bot duruyor. Yani sürekli şey pet filan doluyor. Bu yüzden dolayı bot duruyor. Artık toplatmıyorum. Pot dahi toplatmıyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim. Çünkü yere insanlar çok fazla pot atıyordu. Potları bot topluyordu. Topladıktan sonra bir anda duruyordu. Bütün gece öyle karakter bomboş kalıyordu ki bu geçtiğimiz videolarda aslında söylemeye çalıştığım şeylerden biri de buydu. Böyle şeyleri yapmayın <laughs> abi. Böyle hataları yapmayın. Tamam pot toplarsın. Birkaç hem belki kâra geçersin ancak bütün gece karakterin bomboş durur. Şöyle hızlısından soketleri yapmaya başladım dostunyolar. Bu soketler acayip işimize yarayacak. Neymiş? Bertaraf oranı. Güzel, kullanırız abi. Kullanırız. Altısını birden yapayım geleyim dostlar. Videolarımıza destek olan sizlere sonsuz teşekkürler deyip devam ediyorum. Dostlarım altı adet soketi de yapmış bulunmaktayız. Bazen iki tane atıyor beyler, bilginiz olsun. Yani bir tane soket yapmaya çalışıyorsunuz, iki tane hazır soket yapıyor. Şu an bunları koyamıyoruz. Bir şeyler almamız lazımdı. Neydi onlar? Onları hemen arkadan da bakarım olmadı. Biri buydu galiba. Bu lazımdı. altı tane alayım. Kırmak için bu lazımdı. Evet dostlar. Evet buydu buydu. Tamam, buna açıyorduk. Kilit açmak gibi bir şey yani. Koydum. Aynen. Tamam. Hepsini açayım. Hepsini takabiliyor muyuz bilmiyorum ama ben yine de <laughs> hepsini açayım abi. Ne olur ne olmaz. Hemen silah soketlerini de açayım dostlar. Silah soketlerini direkt kullanırız. Silahı artık takabiliyoruz. Giysiyi tabii altmış dokuz leveli bekleyeceğiz ama silah soketlerini hemen şimdi koyalım. Ne attığımızın bir önemi var mı? Üstüne ne bastığımızın? Herhalde yok değil mi? Yani sıradan böyle patır kütür üstüne atmamız yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Sen gel abi. Hop. E ne oldu? Olmuyor. Niye olmuyor lan bu? He? Niye olmuyor abi? E bu da olmuyor. Abi ee, onlar giysiye <laughs> basılıyormuş. Yani her şey her şeye basılmıyor beyler. Bilginiz olsun. <laughs> Lan ya giysinin şeyini silaha basmaya çalışıyoruz. Ben de diyorum niye olmuyor? üç beş kere denedim video kaydını kapatıp. <laughs> Tamamdır, şöyle üç dedik abi. Level iki geldi. Level bir geldi. Level iki geldi. Güzel. Level iki olması güzel. Şunlara da koyayım. Sen gel abi.
Diğerini de atacağım. Buna da bertaraf oranı basıyoruz. Şu diğerini basamıyoruz değil mi? Aynen, bu saldırı oranı sadece silaha basılıyor. Ancak biz silaha farklı saçma sapan şeyler basmış <laughs> olabiliriz. Olsun ya, olsun. Olsun, en azından ilk defa yapıyoruz dostunyolar. Öğrenmiş oluyoruz biz de. Bir dahaki sefere yetmiş altı silahında farklı şeyler deneriz. altmış dört seviyeye ulaştıktan sonra yaşadığımız bütün hikaye zaten benim için ilk defa oluyor dostlarım. İlk defa soket bastık. E nasıl kullanacağım bunu? Bas abi, ne işe yarıyor? Canı arttıracak. Aynen, canı arttırıyor. Diğeri de recovery olması lazım. Direkt can dolduruyor. Süper oldu. Slota girişlerde çok işimize yarayacak. İner inmez ölme ihtimalini komple ortadan kaldırmış olduk. Öyle ya da böyle bir şekilde yine karakterimize iyi bir şeyler yaptık. Bir yatırım yaptık. Soketlerimizi taktık dostlarım. Bu bölümde birazcık kısa oldu. Bunun için kusura bakmayın. Sebebi dediğim gibi iki günlük kaydımın tamamıyla silinmiş. Daha doğrusu yanlış alınmış olmasından kaynaklı. Beni izlediğiniz için hepinize bin bir teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizden çaldım. Bunun için kusura bakmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Esen kalın. Bay bay.